Evet, bu sazan avı için bağlama. Ben bir tane boncuk koydum böyle. Fır döndüğü de bağladım. İşte buradan bu kurşun için. Bunu kestim buradan. Bakın buradan da görürsünüz. Şimdi bunu nasıl bağlıyorum? Benim sistemim şu. Şimdi bir tane limon sarısı koyduk boncuk. Bir tane de portakal sarısı. Buradan böyle iğnemizi alıyoruz. Tabii bunu farklı bağlayan arkadaşlar da var ama böyle inanın sağlam oluyor. Bunu şu an 6 yaptı bu. Ben 7'de bitiriyorum bunu. Çünkü misinem kalın. Kalın misine kullanıyorum. Çünkü büyük bir sazan geldiğinde sağlam oluyor ki koparmıyor iğneyi. Böyle sıkıyoruz. Buradan kestik. Buradan arkadaşlar geçiriyoruz. Bakın olay bu. Şuraya da 75'lik kurşun kullanıyorum ki ben barajda alıyorum balığı. Çok dalga geldiği zaman yemi çok fazla yerinden sürüklemesin diye. Evet, bunun biraz deliği kapalı. Değiştirelim hemen. Böyle arkadaşlar. Bakın. Sistem şu. Tabii bunu böyle sallarken de bunu böyle boş değil. Buraya işte o sizin de tercihiniz. Kendi hamurunuzu hazırlayıp buraya sıkıp sonra yolluyoruz. Genelde bunu şeyi de kullanıyorlar. Yay. Ama ben yay tercih etmiyorum. Çünkü yem düştüğünde balık yem dağılsın ki balık alabilsin. Sonra bunları da yem zannedip zaten balık atlıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Teşekkür ederim.